Bu rüya işi iyiymiş ya, sevdim ben vallahi. Biraz daha takılsak böyle bir iki pratik falan. Ben rüyaların efendisi olurum.
600 yıllık tecrübenin yanındasın da ondan. Yani o kolay bir şey değil. Yani ben olmasam yapamam. Ben şey yapıyorum da ondan.
Ya tamam ne heyecanlandın amma heyecanlandın dedi. Aa.
Aa Mecnun.
Abi ne yapıyorsun burada?
Tavuk pilav Mecnun.
Tavuk pilav.
Ha?
E ne oldu, televizyon işi kesmedi. Tezgah mı patlatmaya başladı?
Ayıp ediyorsun Mecnun. Ben öyle bir insan mıydım? Ben şimdi bu Zeynep'in ameliyatı için para biriktiriyorum ya.
Ha ne, hırsızlık kazandırmıyor mu ki?
Ya yok Allah'ını seversen öyle iş mi olur? Hayrını görmedim o işin ben. Bir sürü televizyon çaldım. Hepsi elimde patladı. Televizyon işi bitmiş Mecnun. Bitmiş benden söylemesi bak bitmiş.
Vallahi.
Artık internet çağı yani. Yapacak bir şey yok.
Abi aslında bizim durumumuz şöyle. Ya bilmiyorum nasıl da anlatılır ama.
Hayırdır söyle.
Abi eğer müsaitse biz senin rüyana girmek istiyoruz abi.
Nasıl olacak? İkiniz de mi?
Vallahi ikimiz problem olacaksa gel ben tek de girebilirim.
Yok problem olmaz da nasıl olacak bu iş yani?
Abi şöyle bir şey yapıyoruz. Şu.
Ne o? Ne ki? Ne ola ki o? Ne yapıyor?
Hafif bir kokluyorsun.
Nasıl kokluyor mu? Bu nasıl bir şey ki o?
Oh! Ana. E tamam bu çok kolay oldu. Dede ben de kaçıyorum şimdi. Bir çevrim içi olayım ben. Sen bir tezgahımı kayıt ol tamam dedeciğim, ben şimdi geliyorum. Arkadaş nereye geldim ya? Abi ormana niye geldim? Niye orman rüyası görüyorsun Yavuz abi ya? Ben nasıl bulayım burada seni? Yavuz abi. Yavuz abi.
Kıpırdama! Sen kimsin? Kimsin? Ne yapıyorsun burada? Ha? Kimsin sen?
Abi, abicim demin konuştuk.
Kimsin?
Ah Yavuz abi ya demin konuştuk yani dedim ben senin rüyana gireceğim dedim. Of. Ne olur yapma gözünü seveyim. Vallahi çok işim var ya. Ver şu anahtarı ben kaçacağım hemen vallahi.
Ne anahtarı? Sen yoksa kralın adam.
Ah. Ya siz rüyalarınızda ne kadar pis insanlar oluyorsunuz be abi ya. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Abicim bu ok nedir? İndir şu oku. İndir be abi, biz arkadaşız ya. Bir de bu aksan nedir abi?
Aksan var değil mi?
E var böyle. Sen nerenin aksanı ki bu?
Hak ne diyorlar? Sen benim arkadaş, sen bana yardım etmeye geldi o zaman.
Evet. Ne yardım ya?
Yardım? Beraber gizlice saraya gireceğiz.
Ah, biz abi saraya niye giriyorsun? Koş şey bu Robin Hood hesabı mı? Zengin alıp fakire mi vereceğiz? Öyle bir şey mi?
Hayır, saraydan benim kralın kızı kaçıracağız. Niye fakire vereyim onu? Manyak mısın? O benim sevgilim.
Abi saray maray bulaştırma bak gözünü seveyim Yavuz abicim gel bak. Ne yap biliyor musun? En güzeli bu işleri böyle yapamazsın yani. Güzel bir kağıt alacaksın. Şiirini yazacaksın böyle bir akrostiş işte ama inci gibi kızın adını oraya dizeceksin. Bitti. Onlar falan saray maray ne bulaştırıyorsun ya?
Hayır. Sen benim arkadaş, sen fedakar.
Nasıl?
Sen benim arkadaş.
Evet.
E o zaman sen fedakar.
Fedakarlık mı?
Fedakar.
Fedakarlık nedir bilmiyorsun hiç. Hep kendi çıkarlarına göre hareket ediyorsun.
Tamam be gidelim be.
Tamam süper. O zaman sen şimdi muhafızlar oyalıyor, onları püskürtüyor, ben de kızı kaçırıyor, okey?
Abi muhafızları niye ben oyalıyorum?
Oh ne güzel. Kızı ben kaçırayım, muhafızı ben oyalayayım. Sen ne yemeye geldin buraya? Oh ne alem memleket.
Okay, wait. I've got a brand new idea. The brilliant one, yeah.
Bak sen de yaptın, sen de yaptın işte.
Oh no, did I?
Diday diday day.
Oh, did I, did I, die? Did I, did I, die?
Diday.
Oh, die, did I, die? Abi ne yapıyordum? Dede!
Efendim, oğlumuz işinde gücünde, eli para tutan, gözü tok, gönlü bol bir insandır. Zenginden alır, fakire verir. Bakın yani böylesine de bir mütevazi insandır. <laughs> Ayrıca evine çok bağlıdır. Eminim kızınızı saraylarda yaşatacak.
Benim kızım zaten sarayda yaşıyor.
Anlıyorum. Saray. <clears throat> Bence vermeyecek, kızı ayak yapıyor. Hadi kalkın gidelim.
Ya dede tamam bırak takılma. Adam rüyasını bu şekilde kurmuş. Ama kahveler de geldi. Hadi dedeciğim sen olaya gir istiyorsan kahvemizi de içelim.
Hop! Sen ne yapıyor? Ayıp, ayıp.
Abi ne alakası var ya? Ya anahtara bakıyorum, anahtarı gördüm çok şey.
Sen dik dik bakıyor. Arkadaş dedik. Koynumdaki yılan.
Abi ne yılanı ya? Ne? Maksadım yengeyle alakası yok ki bunun. Ben anahtara baktım, o benim ilgimi çekti. Ne konuştuk biz abi seninle gelirken rüyaya? Niçin böyle yapıyorsun Yavuz abi ya? Dedeciğim sen de ister misin şu kızı lütfen hemen?
Efendim? Ha evet. <clears throat> Efendim işte biz öyle yani işte Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı istiyoruz.
Çok istiyoruz ama. Hemen alıp gitmemiz mümkün mü acaba paşam?
Oh damn! Ah!
Of ya kızı vermediniz bari işte izin verin bir baş başa bir yerde yalnız konuşayım şu kızla ya.
Sen ne demek oluyor? Ne yapıyor? Ne demek yalnız konuşayım kızla? Zaten içeride dik dik bakıyor kıza. Ha amaç ne?
Yavuz abi Allah aşkına niye böyle yapıyorsun ya? Niye dik dik bakayım? Kızın boynuna bakıyorum, anahtar var orada ona bakıyorum ya. Bilmiyormuş gibi. Bir de senin rüyandaki prensesle ne işim olur benim? Ben halk tipi bir adamım ya.
Tamam tamam. Ne yapıyoruz şimdi?
Kaçıracağız kızı. Evet kaçıracağız. Siz askerleri oyalıyor, ben saraya arka taraftan dolanıyor.
Saray diyor ya Yavuz abicim, Allah'ın adını vereceğim artık bak. Asmalı Yalı Sokak 10 numara diyor ya. Buranın saraya benzer bir hali mi var? Niye rüyanda böyle bir yer gördün ki? Onu da anlamış değilim yani.
Bana bak çocuk.
Aşağıda muhtar var abi. Muhtar var aşağıda ya.
Beğenmedin mi muhtar? Muhtar beğenmedin mi? Benim için benim prenses nere? Saray ora.
Yavuz.
Ya.
Hadi babam görmeden kaçalım buradan hadi. Hadi.
Yenge, yengeciğim. Allah rızası için şu anahtarı alabilir miyim? Çok acil işimiz var onunla.
Anahtar?
Zeynep! Nereye gidiyorsun?
Kaçalım. Hadi.
Muhafızlar! Yakalayın şunları!
Lanet olası! Kagir kral! Kagir kral!
Allah'ım ne oluyor ya?
Kagir kral!
Ne oluyor ya?
Buradan takip et. Dede takip. Buradan. Koş koş koş. Dede iyi misin?
Hay. Hayır kaçtık arkadaş ya. Uf. Yenge hanım. Allah mutlu mesut etsin. İnşallah bir yastıkta kocayın boyunuz kadar çocuklarınız olsun. Artık Allah aşkı için şu anahtarı alabilir miyim? Allah rızası için artık. Oh.
Hop. Sen yavaş gel. Ver. Al bakalım anahtar.
Oh. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Dede, şu ense köküme bir tane vursana sağlam ama. Nefes nefese kaldım. Ha. Sağlam sok bir tane. Vur. Ha, tamam süper. Süper. Bu da tamam. Dede araba nerede?
Valla beni çağırdınız ya, ben yani size gelmeden önce buradaydı.
Nasıl buradaydı? Gitti. Arabası gitti. Adamın arabasını çaldırdık. Ya şu tipe nasıl söyleyeceğiz şimdi arabanın çalındığını ya? Tipe baksana mutluluk içinde yatıyor şurada. Allah kahretsin ne yapacağız? E yürü gidelim o zaman ne yapalım?
Bir dakika, adamı böyle bırakacak mıyız burada?
Ne yapayım battaniyeyi mi örteyim üstüne? Bıraktım. Ay bittim.
Ben bıraktım. Of, of, of. Belim koptu ya. Belim koptu. Ne biçim adammış bu? Ne kadar ağırmış.
Aa ben ömrümde bu kadar yorulmadım ya.
Sen bana sor. Bel gitti, disk gitti, her şey gitti. Bu adam adam değil ki.
Ondan değil ya. Bu rüyadan rüyaya gezme işi ne kadar yorucuymuş be.
Ya kolay iş var mı evlat ha? Yani olsa, yani mesela şöyle bir masa başı işi olsa bana değil. Var mı belediyede bir tanıdığın?
Ya dedeciğim sana de iki çift laf etmeye gelmiyor. Hemen kahve geyiğine çeviriyorsun olayı.
Neyse bırakalım onu. Bak, bak, bak ne diyeceğim. Hazır sizinkiler uykudayken dalıver onların rüyalarına.
Yok dede ya hiç karıştırma onları. Annem tamam da babamla çok kötüyüz ya. Papaz olduk, iyice patatese bağladık. Berbat durumdayız. Ben şimdi onun rüyasına girersem falan... Ortam da müsait ya. O beni yemin ediyorum döve döve dünyayı dolaştırır ya.